Bugün özellikle tez e, şablonlarında kullanılan e, sayfa numaralarının e, kesmeler yardımıyla ayrılması işlemini göstereceğim. Biliyorsunuz tez sayfalarında kapak dosyası, içindekiler, e, şekiller dizini, özet, abstract, giriş, metot, sonuçlar olarak giden bir yapı var. Şimdi biz de burada e, benzeri bir yapı oluşturalım. E, örnek olarak şuraya e, kapak dosyası olarak bir metin yazalım. Diğer sayfamız bizim içindekiler olsun. Bir diğer sayfamız e, şekiller dizini olduğunu farz edelim. Bir diğer sayfamız e, özetimiz olsun. Bir diğer sayfamız abstract olduğunu farz edelim. Abstract'tan sonra e, giriş sayfamız gelsin. Giriş sayfasından sonra e, işte literatür taraması. Bir diğer şeyde ise metot ve artık son bir sayfamız olarak da sonuçlar geldiğini farz edelim. Şimdi normalde istediğimiz, yapmak istediğimiz şey şu olacak. E, kapak sayfasında herhangi bir sayfa numarası gösterilmeyecek. İçindekiler sayfasından itibaren e, Roman rakamı olarak i ile başlayacak. Şekiller dizini iki olarak iki tane i'nin yan yana gelmesi ve bu şekilde girişe kadar devam etmesini, girişten itibaren de e, bir, iki, üç, dört, beş olarak artık sayfa numarasının e, ilerlemesini istiyorum. E, bunun için yapmam gereken şey e, kapak dosyası sayfasının sonuna geliyorum. E, burada e, layout kısmına geliyorum. Layout'ta breaks kısmını seçiyorum ve burada e, next page seçeneğini seçiyorum. Buraya bir kesme ekliyorum. Daha sonra içindekilerden itibaren e, nereye kadar gidecekti? Giriş bölmesine kadar gidecekti. Buraya geliyorum. Buraya da aynı şekilde bir e, section breaks'ten next page olarak bir e, kesme ekliyorum. Artık kesmelerimin yapısını, yani sayfa yapılarıma uygun şekilde kesmeleri eklemiş oldum. E, artık e, sayfaya sayfa numaralarını ekleyerek gerekli düzenlemeleri yapalım. E, insert kısmına geliyorum. Burada page number'ı seçiyorum. Page number'da sayfa numaralarını bir ekleyelim bakalım e, nasıl gözükecek. Sağ altta ve sayfanın altında olmasını istiyorum. Şu anda sayfa numaralarım gördüğünüz gibi e, birden itibaren başladı. Fakat şurada görebiliyorum ki bu section bir olarak gözüktü. Bu section iki olarak gözüktü gördüğünüz gibi. Nereye kadar? E, girişe kadar section üç olarak gitti. Section iki olarak gitti. Şimdi burada Ben artık sayfa numaralarımı yaparken e, biliyorsunuz ilk sayfada sayfa numarası, kapakta sayfa numarası istemeyecektik. Burayı seçtikten sonra e, Different First Page seçeneğini e, şöyle seçiyorum. Pardon. Different First Page seçeneğini seçiyorum ve ilk sayfada sayfa numarasının gözükmemesini istiyorum. Daha sonra buradan itibaren i şeklinde başlasın istemiştik. Burada da ilk sayfada gözükmesin ve buradaki page number'da format page numbers'a geldiğimizde e, birden başlasın ve e, sayfa numaraları i, iki, üç şeklinde Roma rakamları şeklinde olsun. E, ve e, bu şekilde yaptığımızda şu anki son haline şöyle bir bakacak olursak içindekilerde herhangi bir şey gözükmedi. E, şekiller dizininde iki i, özette üç i, abstract'ta dört i, girişte beş olarak devam etti. Ama ben burada girişten itibaren de birden başlamasını istiyorum. O yüzden birin e, bu e, giriş bölümündeki sayfa numaralarını seçiyorum. Page number'ı e, seçip Format Page Number seçeneğine gelip burada da birden itibaren başlasın, yani önceki bölümden devam etmesin, birden itibaren başlasın seçeneğini seçiyorum ve OK tuşuna basıyorum. Şimdi yapının artık oluştuğunu e, görebiliyoruz. Bir şöyle genel olarak bakarsak, birazcık daha ekranda büyüterek kapak dosyasında herhangi bir e, sayfa numarası olmadığını görüyorum. İçindekilerde herhangi bir e, sayfa numarası yok. Şekiller dizinden itibaren Roman rakam olarak başlıyorlar ve e, girişe kadar bu şekilde devam ediyor. Girişten itibaren de bir, iki, üç, dört, beş olarak artık gidiyor. Bu şekilde tezlerdeki e, sayfa yapımızı kesmeleri kullanarak oluşturabiliriz.